Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Şimdi Almanya'da yeni bir gündem oluştu. Yakınlarına bakanlara mali yardım verilsin. Bakalım hemen haberin detaylarında neler var. Yeşiller Partisi eş başkanı bakıma muhtaç yakınlarına evde bakanlara daha fazla destek verilmesi çağrısında bulundu. Eş başkan evde bakım yapanlara daha fazla destek sağlanması gerektiğini belirterek çocuklu ailelere verilen ebeveyn parasının yakınlarına bakanlara da ödenmesini önerdi. Bakıma ihtiyaç duyan yakınları ile ilgilenen ve aynı zamanda çalışan bireyler için çalışma saatleri düzenlemeleri ve mali yardım sağlanması gerektiğini de savundu. Bu kişilerin yasal haklarının güçlendirilmesi gerektiğini ifade etti ve bu durumda olan kişilere daha az çalışma saatleri sunulmalı ve ücret kaybının bir bölümü devlet tarafından karşılanmalıdır. Ayrıca aile tanımının genişletilerek anne, baba, kardeşlerin yanı sıra hala, dayı, amca, teyze gibi akrabalara bakacak olanlara da aynı destek sağlanmalıdır dedi. Federal Meclis Grubu Sağlık Politikası Sözcüsü de evde bakım alanında köklü bir reformun gerektiğini belirtti. Bakım evlerindeki ücretlerin birçok insan için ödenemez hale geldiğini ifade etti ve evde bakım yapanlara desteğin kaçınılmaz olduğunu vurguladı. Almanya'da bakım evlerinde kalan kişilere aylık ortalama 2548 euro ödeniyor. Alman Hasta Koruma Vakfı yöneticisi de bu tür durumlarda yükün genellikle kadınların üzerine bindiğini ve destek sağlanmasının gerekliliğini vurguladı. Yine başkanın önerisine tam destek geldi. Ancak Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach ve Aşağı Saksonya Başbakanı konunun tartışılmasına karşı çıktı ve önce kendi aranızda bu konuyu çözün çağrısında bulundu. Bu konuyla da ilgili tartışmalar sürecek gibi gözüküyor. Yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.